Değerli dostlarım merhabalar, nasılsınız, iyi misiniz? Umarım her şey yolundadır. Osman Serdar HANÇER hepinizi saygı ve sevgiyle selamlar. Bugün sizlere anlatmak istediğim konu Hero motosikletlerimizde bulunan Bluetooth özelliği ve bunun aplikasyonunun telefonla bağlantısı nasıl çalışıyor, uygulamanın içerisinde neler var, uygulama sayesinde motosiklet ekranına neler yansıyor, kısaca bunları anlatmaya çalışacağım. Hepinize iyi seyirler. Bu arada siz de kanalıma abone olup bildirim çanını açarak beni desteklerseniz çok memnun olurum. Haydi başlayalım. Dostlar, ilk yapmamız gereken, hangi cihazı kullanıyorsunuz bilemiyorum ama Android ise Google Play Store'dan, eğer iOS bir cihazınız, Apple bir cihazınız varsa da App Store'dan ilk indirmeniz gereken uygulama HeroRideGuide. Bu uygulamayı indireceğiz ve ilk olarak telefonumuza kuracağız dostlar. Uygulamamızı indirdik. Sonra kontağımızı açalım. Görmüş olduğunuz gibi üstteki tuş ile buradan Bluetooth moduna ekrandan motosikletimizi alıyoruz. Sonrasında ise HeroRideGuide uygulamasına giriyorum değerli dostlar. Görmüş olduğunuz gibi burada başlangıca tıklıyorum. Xpulse'ı seçiyorum. Zaten arayış içerisinde benim motosikletimi burada gördü. Dokunduğum zaman bağlan diyorum. Burada görmüş olduğunuz şifre neyse onu buraya gireceğiz. Motosikletin ekranında size şifreyi zaten veriyor. Şifreyi girip tekrar bağlan dediğinizde motosikletin ekranında Connected ibaresini görüyorsunuz. Şu anda cihazlarımız birbirine bağlandı. Direktmen harita kısmı açılıyor. Bakın burada bağlantıyı sağladık. Uygulamanın içerisine girdiğimizde zaten cihazı yönet, işte sembol sözlüğü, güvenlik kuralları, kullanım koşulları. Mesela cihazı yönet kısmında herhangi bir şey görünmedi. Geçmiş seyahatler daha önce uygulamayı kullanmadığım için görünmüyor. Bakın şu anda motosikletin ekranında bize wait for now diyor. Yani navigasyonu bekliyorum diye bir ibare var. Bu uygulamayı sadece navigasyon olarak kullanmıyoruz arkadaşlar. Bakın bildirimler kısmında yeni bildirim yok diyor. Bu telefona gelen aramaları ve birkaç bildirimi de yine motosikletin ekranından takip edebiliyoruz. Şimdi yola çıkalım, birlikte bir navigasyon başlatalım. Ne kadar başarımı yüksek bunu görelim bakalım. Evet değerli dostlarım, şimdi garajdan çıktım. Buradan görünüyor mu? Waiting Bluetooth diyor. Yani kontağı kapattım, uygulamadan çıktım. Burayı tekrar Bluetooth moduna aldım. Şimdi uygulamayı açtım, navigasyon uygulamasını. Tekrar başlangıç dedim. Başlangıç dediğimde burada Hero'yu gördü.
Bağlan dedim. Bu defa kod sormadı. Hani bir kere kod ile bağlamıştık ya. Bakın burada otomatikman ekrana düştü. Telefonun ekranını tabii şu anda sanırım göremiyorsunuz. Heh, şu şekilde göstereyim. Şimdi buradan nereye gidelim? Sürmeye başla dedim. <laughs> Evet, şurada çok tatlı bir amblem çıktı. Motosiklet amblemi. Bakın burada ekranda da iki yüz seksen üç metre, iki yüz seksen dört metre sanırım navigasyonu eşitlemeye çalışıyor şu anda daha çok uyduya bağlandıkça. Hem telefonun ekranında hem de burada bilgi veriyor. Hani telefona bakmak dikkati dağıtır. Buraya baktığımız zaman ne yapabiliriz? Buraya baktığımız zaman evet görebiliriz. Haydi bakalım şimdi sürüyoruz. Telefon kendini uyku moduna aldı. Şu anda sadece ekran açık. iki yüz altmış yedi metre sonra sağa dön diyor ve o gitgide eksiliyor şu anda. Bakalım bu metrede tutarlı mı? Zaten G P S kullanırken arkadaşlar telefonu kullandığı için telefonun G P S modülü de çok önemli. Evet, metre yaklaşınca bakın burada ekranda ok işareti yanıp yanıp sönmeye başladı. yüz metre kaldığını gösteriyor ki doğru hesaplıyor diye düşünüyorum. yetmiş altı. Evet, dönmek üzereyim. kırk metre, yirmi beş metre, yirmi metre, on dört metre. Biraz muhtemelen sapma var. Ben döndüm ama hemen ekrandaki navigasyon yönü de değişti. elli yedi metre sonra da sola dön diyor. otuz altı metre, yirmi dokuz metre. Tabi sadece orayı takip ederken yolu da unutmamak lazım. Yavaş gel değerli dostum. Çok güzel. Yani ben de ilk defa kullanıyorum. Sizlerin bilgisine sunayım diye de denemek istedim. Zaten soran arkadaşlarım da olmuştu. Bir video içeriği üretmek istiyordum bununla ilgili. HeroRideGuide uygulaması ile ilgili. Gayet güzel. Bakalım şimdi nasıl götürecek bizi. Rastgele bir konum seçtim. Başaracak diye düşünüyorum ki zaten dediğim gibi telefonun G P S modülünü kullandığı için, e, bende iPhone var. Gayet başarılı bir G P S modülü. Haritalarda ama kendi haritalarını kullanıyor. Hero'nun kendi haritasını kullanıyor. Öyle bir durum söz konusu. Diyor ki otuz üç metre sonra sağa dön. bir kilometre sonra da sola dön diyor. Ben daha sağa dönmedim. Yaklaşık on metre vardı. Burada da bir kavşak çalışması var. Bitiremediler ya. Bitirin artık Allah aşkına. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. sekiz yüz doksan metre sonra sola dön diyor. Yalnız şimdi bizim kullandığımız Google Maps'te veya işte Apple, e, Apple haritalarda biliyorsunuz ki yol çalışmalarını falan dikkate alır. Şimdi bu bana diyor ki altı yüz yetmiş metre sonra sola dön. Orası Germiyan Kampüsü'nün kavşağı. Orası kapalı, açık değil. Büyük bir ihtimalle bunlar anlık trafik bilgileri, yol çalışmalarını falan dahil etmiyorlar.
Ya bu bir problem çıkartabilir. Gittiğiniz yer kapalı bulabilirsiniz. Ya burada güncel update problemi söz konusu. Ama şimdi ben burayı es geçeceğim. Mi acaba diye düşünüyorum. Bir motosikletli arkadaş geçti. Ben bir sola sinyal vereyim bakayım. Gerçi bizim motosiklet olmamızın avantajından mı bu? Evet, motosiklet olmamızın avantajı. Burası kapalı. Bakın elli dokuz dönmedim. Yanıp sönüyor. Dönemeyeceğim çünkü burası kapalı. Ben devam ediyorum bakalım. bir nokta dört kilometre sonra sağa gir dedi. Evet, haritalar yeni. Yolu her zamanki G P S mantığıyla tekrar hesapladı. Aşağıdaki eski Hyundai'nin olduğu yerden beni sağdan içeriye sokacak. Fena çalışmıyor değerli dostlar. Güzel. Ama keşke işte bu Hero'nun kendi uygulamasına haritayı daha önceden indirebilsek. Dağa bayıra çıkıyoruz ya. Haritayı daha önceden indirebiliyor muyuz bilmiyorum. Eğer ki böyle bir durumda söz konusuysa da ben bunu kurcalarım, sizlerle paylaşırım. Haritaları indirebilsek, ben Türkmen Dağı turumuzda biliyorsunuz baya baya kayboldum. Haritalarda çok sıkıntı yaşadım. Telefonun çekmesini bekledik ki işte orada haritayı görelim, nerede olduğumuzu bulalım, bir konum belirleyelim gibi. Harita indirilebiliyor olsa bu uygulamaya çok daha aktif, çok daha güzel kullanılabilir. Şu anda iki yüz seksen üç metre, iki yüz altmış üç metre şu görmüş olduğunuz yerden sağa gireceğiz. Köprünün altından bizi sola döndürecek. Bakalım, sağa giriyorum. Güzel. on metre diyor. Birazcık sapma var gibi değerli dostlar. Yani haritayla. Evet, kavşağı da gördü. Görseller çok güzel ama onu söyleyeyim. Yani üç beş metre sapması varsa bile görselleri güzel. Ya ekrana düşen görseller çok güzel. Kavşakları bakın dairesel olarak göstermiş. Siz görebiliyor musunuz bilmiyorum. İnşallah güzel görünüyordur. Böyle yol sapaklarını falan gayet güzel, gayet şık, güzel gösteriyor. Devam ediyorum. Ne yapıyorsunuz ya? Bakın rotayı bilerek yine kaçırdım. Bilerek yaptım bunu. Tekrar yön hesapladı. bir nokta altı kilometre sonra sola dön diyor. Bu şekilde çalışıyor. Bu arada bir bilgi daha vereyim. Bunu denemedim arkadaşlar. İnternet bilgisi, okuduğum bilgi. Android cihazlarda burada arayanın ismi çıkabiliyormuş. Fakat, e, Apple cihazlarda biliyorsunuz Apple sürekli kapalı kutudur, stabil çalışır ama birçok şeye müsaade etmez. Burada herhangi bir isim bilgisi vermiyor. Yani telefonunuzla ilgili illa navigasyon kullanmanıza gerek yok. Bağladığınız zaman telefonunuzla ilgili birkaç bilgiye de bu bildirim ekranından ulaşabiliyorsunuz. Güzel bir özellik. Yani milyarlarca lira verip de alınan birçok motosiklette bakın yine rotayı saptırıyorum. Bilerek yapıyorum. Aslında gittiğim yeri kendim biliyorum ama rotayı saptıracağım bakalım ne yapacak diye.
Milyarlarca lira verip satın alınan motosikletlerde bile bu tarz şık, güzel özellikler yok. Ben bu konuyu bilmenizi istedim, çok beğendim. Şu anda öyle kaldı. sekiz yüz yetmiş metre sonra diyor sola dön diyor. Yanlış hesaplıyor büyük ihtimalle. Bu arada telefonun da gökyüzüyle arası açık. Evet, şu anda hesapladı. Yaklaşık bir yirmi saniye sonra tekrar rotayı hesapladı. Yani bu sıkça kullanılır mı? Özete gelecek olursak bilemiyorum. Çok sık tercih edeceğimi düşünmüyorum işin açıkçası. Güzel tarafı şu ekrana göz ucuyla bakıp dikkat dağıtmamak. Bakın ben böyle bir Scoico'nun çantasını aldım. Mıknatıslı. Gayet de güzel tutuyor orayı. Telefonun üstünde şeffaf yeri de var. Telefonun bu ekranından da takip edebilirim. Ama çokça da böyle dikkatimizi dağıtacak şeylerden uzak durmak lazım. Kütahya trafiği rahattır. O yüzden biraz rahatça gidebiliyorum. iki yüz metre sonra diyor sağa dön. Evet, yolu doğrulttu. Kullanılır. Kullanılır. Kötü değil. Ama tabii Hero'nun harita desteği kadar kullanırız. Acaba uygulamanın içinde Apple Maps'i seç ya da Google Maps'i seç gibi bir özellik var mı bilmiyorum. Bunu da bulursam videonun sonuna eklerim eğer o tarz bir şey varsa arkadaşlar. Evet, bizi hedefimize getirdi. HeroRideGuide uygulaması da bu şekilde. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok mutlu olurum. Bildirim çanını da açarak oluşturduğum yeni içeriklerden haberdar olabilirsiniz değerli dostlar. Herkese kazasız belasız sürüşler, bitmeyen yollara diyorum. Sizleri saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Hoşça kalın arkadaşlar.